Ben hiç dişi çürük hayvan görmedim. Ben iğneden çok korkuyorum.
Yani bizim milletimizde bu çok fazla var. Ben sana atarım Instagram'dan bundan sonra.
<laughs> Tamam, bakacağım.
<laughs>
Herkese merhabalar. Bugün İsmail hocamızla birlikteyiz. Kendisi genel diş hekimi ve bugün sorularımızı yanıtlayacak. Öncelikle merhabalar hocam.
Merhaba.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmail Türk ben. iki bin on beşte Erzurum Atatürk Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. on yıldır özel sektörde çalışıyorum. Daha çok ilgim, alakam, bana göre yeteneğim estetik diş hekimliği uygulamaları üzerine. Onlarla ilgili tedaviler yapıyoruz. Hastalarımızı mutlu etmeye, daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz.
O zaman ilk sorumuza başlıyorum ben.
Buyurun.
Benim ağzımda bir çürük var.
Hı.
Bayağı da büyüyor ve ben bunu fark etmiyor olabilir miyim? Yani illa bir şekilde belirti verir mi çürük yoksa vermeyebilir mi?
Evet. Yani ağrı eşiği çok farklı. Bazen hastanın küçücük bir çürüğü var. Çok ağrı yaptı diyor. Bazen de röntgeni alıyoruz, bakıyoruz kocaman kocaman çürükleri var. Diyorum bu kesin uyutmuyordur. Sol üst tarafta bir şikayetiniz var mı? Yok diyor. Gayet rahatım, yiyor, içiyor falan. Yani bu çok değişken. Hepimizin vücudu farklı. Fark etmemek, semptom vermemesi de mümkün. Da daha öte bir şey söyleyeyim. Çene kemiğinde o işte enfeksiyon dedim ya, apse olarak başlayan bu enfeksiyon zamanla küçük kistlere dönüyor. Çene kemiğinde kist var ama hastada bir şişlik, zonklama, ağrı, kanama yok. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz.
Tamam, çürüğüm var. Kanal tedavimi ya da dolgumu yaptırdım. Artık kurtuldum mu?
Şimdi ben çok realist bir diş hekimiyim. Ben insanlara şunu yaparız, şu kadar yıl gider, işte ömür boyu garanti falan, ben böyle cümleler hiç kullanmadım, sevmiyorum. Senin orijinal dişin çürümüş, bir kısmı yok. Ben onu bir şeyle tamir ediyorum. Düşük ihtimal ama kırılabilir, kenarından köşesinden ayrılabilir, altından tekrar çürük olabilir. Bunlar bilimsel şeyler. Çok teknik bir şeyden bahsedeceğim. Kompozit çok iyi bir materyal. Eksisi bizim için şu. Oraya yüz birim kompozit koyuyoruz hamur kıvamındayken. Işık tutuyoruz ve doksan sekiz birime düşüyor. Polimerizasyon büzülmesi diye bir şey var. Hamur kıvamından beton kıvamına geçerken küçülüyor.
Küçülüyor.
Çok az küçülüyor. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Benim öğrenciliğim zamanında yüzde beşlerde onlardaydı bu büzülme oranı. Şu an yüzde ikilere falan indirdiler. Bu ne anlama geliyor? Ben sana bir dolgu yaptım. Gözle baktığımızda aslında yapışık dişle dolgu birbirine. Ama aslında çok ciddi bir mikroskopla baksak arasında minicik bir açıklık var. Kim yaparsa yapsın bu böyle. Zamanla oradan bir şeyler sızıp senin alttaki dişini tekrar çürütebilir. Bunu azaltmanın yöntemleri var. İyi kompozit kullanmak, kompoziti tabaka tabaka yerleştirmek, hepsini birden koyup ışığı tutunca çok büzülüyor. Böyle üçgen üçgen tabakalar halinde koyup büzülmeyi azaltabilirsin. Bunlar bize teorik olarak öğretilmiş şeyler. İyi dolgu yapmakla kötü dolgu yapmak arasındaki farklardan biri bu. Onu hepsini oraya koyup ışıklayabilir.
Biri çok tabaka tabaka yerleştirebilir. Bu dolgunun uzun dönemde işte altında çürük olur mu olmaz mı etkileyen bir şey.
Aslında bu biraz da sıradaki soruma da cevap oldu. Dolgu neden düşer diye merak ediyordum.
Dolgu şunun için düşer. Dolgunun altı çok iyi temizlenmemiştir. Dolgunun temiz diş yüzeyine yapışması lazım. Dolguyu yapmadan önce o dolgunun yapılacağı yüzeyin güzelce kurutulması, izole edilmesi lazım. Kandan, tükürükten izole edilmiş olması lazım. O yapıştırıcının, dolgunun kendisinin, kompozitin kendisinin falan kaliteli olması lazım. Uygulama yöntemleri hem de materyal kalitesi optimum olacak. Bunlar olmayınca dolgu düşebiliyor. Bazen de şu vardır. Bunların hepsi iyidir. Yapılan tedavi, restorasyon dolgu için aslında çok uygun değildir. Ne demek istiyorum? Çok büyük bir çürük vardır. Hastaya dersin ki bak burada artık dolgu çalışmaz. Bu dişe bir kaplama yapmak lazım. Hasta da der ki maddi sebepler, korkar, zamanı yoktur. Dolgu yapalım, idare etsin beni der. Yaparsın, bir süre gider, ondan sonra düşebilir. Çünkü çok ciddi çiğneme kuvvetlerine maruz kalıyor dişlerimiz.
Ben hiç dişi çürük hayvan görmedim. Yani hayvanların, bilmiyorum belki de çürüyordur ama.
Hayvanların da dişleri çürüyor, kırılıyor. Bundan dolayı çok ciddi ağrılar çekiyorlar ve hayvanların da dişlerine insan dişleri gibi tedaviler yapıyor. Bazı meslektaşlarım, bazı veteriner hekim arkadaşlar yapıyorlar. Bildiğimiz kanal tedavisi yapıyorlar. Genel anestezi altında uyutuyorlar hayvanı. Mekanizma çok farklı değil. Köpek balığına yapıldığını görmedim ama Instagram'da karşıma şu videolar çıktı. Aslan, kaplan, köpek, kedi. Bunları çok, mesela kedilerin dişleri o kadar çok iltihaplanır ki özellikle sokak kedilerinin. Çünkü yediklerine içtiklerine hayvan tabii <laughs> önce karnının doymasını düşünüyor. Dikkat etmez falan filan. Çok çürür, çok kırılır. O tedaviler hayvanlara da yapılır. Çünkü yapı aslında çok farklı değil. Bizim dişimizin çok büyük bir kısmı inorganik madde. İçinde işte o sinirlerin, damarların olduğu pulpa var. Canlı bir doku var. Ben sana atarım Instagram'dan bundan sonra.
<laughs> Tamam, bakacağım.
<laughs>
Şunu merak ediyorum. Hayatım boyunca ağzında hiç çürük olmaması mümkün mü?
Mümkün.
Var mı peki böyle yani? Yoksa bu sadece teoride mi mümkün?
Hayır hayır, ben öyle hasta gördüm ya. Şimdi bir kere genetik faktörler önemli. Birinin saçı yirmi beş yaşında tamamen dökülüyor, biri elli yaşında fırça gibi saçlarla geziyor. İkincisi çocukluk dönemindeki beslenme, işte kalsiyum içerikli şeyler, peynir vesaire. Bunlar dişleri güçlendiriyor. Sonra da tabii ki genel bakım ve ömrün boyunca ne yediğin, yani doğal ürünler, proteinden zengin bir diyet ve iyi bir ağız bakımı varsa dişler kolay kolay çürümezler. Sen sürekli şekerli, asitli şeyler tüketiyorsan dişinin çürüme ihtimali çok yüksek. Bizim fakülteye ilçelerden, köylerden çok insan gelirdi. Biz onları muayene ettiğimizde ben görüyordum. Mesela altmış yaşında bir beyefendi. O kadar doğal beslenmiş ki ömrü boyunca. İşte hayvancılık yapıyorlar. Peyniri, yağ kendi üretmiş, ekmeği kendileri yapmışlar falan. Genetik olarak da şanslıymış. altmış yaşında adamın tüm dişleri ağzında, böyle insanlar var. Evet.
Sizin çürüğünüz var mı hocam?
Aktif çürüğüm yok ama bir sürü tedavim var. Dolgum var, kanal tedavim var.
Ağız sağlığı açısından sadece diş fırçalamak yeterli mi?
Diş fırçalamak yeterli değil. Diş fırçaladığımız zaman dişlerimizin düz yüzeylerini temizliyoruz yüzde yetmiş oranında. Ama arayüzleri temizleyebilen bir fırça yok. Dişler genelde aralardan çürür. Bir de azı dişlerimizin üzerinde böyle girintiler, çıkıntılar var ya. O çıkıntıların ismi tüberkül, girintilerin genel ismi de fissür. Oralara gıdalar takıldığı için girinti çıkıntı olan yerlerden çürüyorlar. Bu ne anlama geliyor? Esas ağız bakımı arayüzleri temiz tutmakla alakalı. Yani fırçalamaya ek olarak kesinlikle araları temizleyecek diş ipi, arayüz fırçası, ağız duşu gibi bir şey kullanmamız lazım hepimizin.
Peki diş macunu seçerken neye dikkat etmemiz lazım? Bu florürlü diye satılanlar daha mı iyi?
Yani yetişkin insanların genelde florürlü fırçalar, macunlar kullanması lazım. Bana hastalar sorduğunda ben hep aynı şeyi söylüyorum. Absürt bir marka olmadığı sürece, yani bilinen markalar, güvenilir markalar bence yeterli. Önemli olan gerçekten çok düzenli fırçalamak ve düzgün fırçalamak. Yani on saniye diş fırçalamak diye bir şey yok. Ağzım bir köpürdü, tükürdüm yok. Doğru düzgün bir şekilde fırçanın her dişin her yerine temas ettiğinden emin olmamız lazım. Esas olay bu.
Ağız gargaraları. Bizi çürükten korur mu ağız gargaraları öncelikle?
Korumaz. İhtimalini azaltabilir.
Çok acil bir durum var diyelim. Dişimi de fırçalayamıyorum o gün ya da gece artık neyse. Ağız gargarası o anlık işimi çözer mi?
Hiç yoktan iyidir.
Hiç yok demek ki.
<laughs> Garanti değil.
Tamam. Ağzımı suyla çalkalasan da. <laughs>
Tabii canım, yani bu şöyle bir şey. Dışarıdasın, acelem var vesaire vesaire, yemek yedin. Ağzını bir çalkalamak bile müthiş işe yarar. Örnek veriyorum, saat on bir, bir pazar günü kahvaltı yaptın, dışarıdasın. Akşama kadar dışarıda geçireceksin. Diş fırçanı çantanda gezdir gibi bir şey ben yapmıyorum şahsen. Ama ne var? Kahvaltıyı yaptın, bitti, etti. Gittin bir elini yüzünü yıkadın, ağzını çalkaladın. Ağzındaki gıda artıklarının en azından yüzde doksanını atarsın. yüzde onu kalır. E diğer türlü hepsi kalacak.
O kadar iyi yani.
Şu bile işe yarar bir şey. Buna bile imkan yoksa ben hastalara diyorum ki su mu var elinde? Sudan bir yudum aldın, yuttun. Zaten gıda yani, onu yutacaktın zaten. Burada küçücük bir parçası kaldı. Suyla beraber onu yut.
Bir doğru bilinen yanlış söyleyebilir misiniz?
İnsanlar diş çürüğü ağrı yapınca sıkıntılı sanıyorlar. Esas olay ağrı yapmadan bir diş çürüğünü yakalayıp tedavi edebilmek. Yani bizim milletimizde bu çok fazla var.
Bende de var.
Evet, ağrım yoksa hayat yolunda gidiyor sanıyor. Bakıyor ki altı tane çürük dediler. Hekim yalan mı söylüyor diye düşünüyor aslında falan ama ağrısı olmayan, semptomu olmayan bir sürü çürüğü olabilir. Periyodik olarak bakım yaptıran insanlar bu işi çok doğru yapıyorlar. Herhangi bir sağlık probleminde, sadece diş özelinde söylemiyorum. Bir problem küçükse onu tedavi etmek çok daha kolaydır. Daha az zaman alır, daha az maliyetle hallolur. Bir kanser hastası birinci evrede yakalarsan emin değilim, benim işim değil ama muhtemelen yüzde doksan tedavi edersin. Ama üçüncü, dördüncü evrede yakalananlar tedavi edilemiyor diye biliyorum genellikle. Bunun gibi daha problem küçükse tedavi edersin. Tek seansta bitirirsin çoğu zaman. Az bir maliyet çıkar ama büyük bir problem varsa Hasta defalarca gidip gelir, çok para verir, koltukta çok zaman geçirir.
Hocam son olarak dişim çok ağrıyor, ne yapacağım?
Yani doğru olan baskılamak değil de tedavi ettirmek, bir hekime gitmek ama işte gecenin bir vakti seyahattesin, şehir dışındasın, ülke dışındasın. İşte o bölgeyi bir temizlemek olabilir. Güzel bir fırçaladın, bakterileri birazcık oradan elimine ettin, uzaklaştırdın. Tuzlu su gargarası, ağrı kesici ilaçlar her zaman işe yarar. Böyle şeylerle en azından bir hekime ulaşana kadar idare etmeye çalışacağız.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağlıklı günler diliyorum.